NAPOLYON'UN RUSYA SEFERİ, Rusya'da verilen isimle 1812 Vatanseverlik Savaşı, Fransa'da verilen isimle ise Rus Cephesi. 24 Haziran 1812 tarihinde Napolyon Bonaparte'ın büyük ordusunun Rus ordusuyla savaşıp yenmesi için Neman Nehri'ni geçmesiyle başladı. Napolyon'un emeli, Çar 1. Alexander'ı Britanyalı tacirlerle ticaret yapmayı durdurma zorunluluğunda bırakmak ve böylece Birleşik Krallığı savaşı sonlandırmaya itmekti. Resmi olarak verilen sebepse Polonya'yı Rus tehdidinden korumaktı. Bu doğrultuda Polonyalıların desteğini kazanmak ve savaşı gerekçelendirmek adına Napolyon savaşa İkinci Polonya Savaşı adını verdi. Büyük Ordu Grande Armée 300 bini Fransa topraklarında yetişmiş askerlerden olmak üzere 680 bin askerden oluşan çok büyük bir orduydu. Ordusunu uzun yürüyüşlere Batı Rusya topraklarında sürükleyen Napolyon, Rus ordusunu savaşmaya zorlamaya çalıştı. Bu süreçte çok sayıda küçük çaplı çatışmadan ve Smolensk Muharebesi'nden galip çıktı. Napolyon bu muharebenin Rusya'daki yürüyüşü sonlandıracağını umsa da Rus ordusu Smolensk şehri yanarken savaştan kaçtı. Rusya içlerine doğru çekilme devam etti. Bunun üzerine Napolyon Smolensk'te ordugah kurma planlarından vazgeçti ve ordusu Rus birliklerini kovaladı. Rus ordusu geldikçe Kazaklar köyleri, kasabaları, ekinleri yakmakla görevlendirildi. Bu yakıp yıkma politikasının amacı Fransız birliklerinin topraklardan faydalanarak erzak edinmesini engellemekti. Politikalar Fransızlara sürpriz ve rahatsızlık verici oldu. Zira Fransızlar Rusların kendi topraklarını yakıp yıkma ve kendi halkına zarar verme iradelerine anlam vermekte zorlanıyordu. Bu durum Fransız birliklerini sahada büyük bir orduyu besleyemeyecek bir ikmal sistemine zorladı. Açlık ve mahrumiyetle boğuşan Fransız askerleri geceleri ordularından ayrılıp yiyecek aradı. Bu askerler sıkça Kazaklar tarafından ele geçirildi veya öldürüldü. Rus ordusu neredeyse 3 ay geri çekildi. Devamlı toprak kaybından endişelenen Rus asilzadeleri Çar'dan Rus ordusu komutanlığını Mareşal Barclay de Tolly'yi görevden almasını istedi.
Bu isteği yerine getiren 1. Alexander ordunun başına Mihail Kutuzov'u geçirdi. Bununla beraber Kutuzov 2 hafta boyunca halefinin geri çekilme uygulamasını devam ettirdi. 7 Eylül günü Fransız ordusu Moskova'nın 110 kilometre kadar batısında Borodino kasabası yakınlarında cephe almış Rus ordusunu yakaladı. Bunun ardından gerçekleşen muharebe Napolyon savaşlarının en kanlı günü oldu. 250 bin askerden fazla kişi savaştı, 70 binden fazla asker öldü ve yaralandı. Taktik anlamda zafer kazanan Fransız ordusu binlerce asker ve 49 yüksek rütbeli subay kaybetti. Rus ordusu ertesi gün sıyrılıp kaçmayı başarınca Napolyon ümit ettiği kesin zaferi kazanamadı. Napolyon bir hafta sonra Moskova'ya girdi. Burada şehri teslim edecek bir heyet tarafından karşılanmadı. Şehrin valisi Fyodor Rostopchin önemli noktaların ateşe verilmesini emretti. Bu noktada Alexander'ın teslim olmasını beklese de bu gerçekleşmedi. Bir ay boyunca kötüleşen şartlar altında Moskova'da kaldıktan sonra Kaluga'ya doğru çekilmek zorunda kaldı. Rus ordusunun kazandığı muharebelerin ardından dağılan Fransız ordusu 14 Aralık 1812'de Rusya'yı terk etti. Bu Napolyon savaşları için dönüm noktası oldu. Napolyon'un itibarı ağır biçimde zedelendi. Avrupa'daki Fransız hegemonyası ciddi ölçüde zayıfladı. Fransız ve müttefik askerlerinden oluşan büyük ordu gücünün çoğunu kaybetti. Bu durumun tetiklediği politik değişimde Prusya ve Avusturya Fransa ile sürdürmek zorunda oldukları ittifakları bozdu. Sonuç olarak 6. Koalisyon Savaşı çıktı. Arka plan. Napolyon İmparatorluğu 1810-1811 yıllarında zirvesinde gözükse de aslında 1806-1809 yıllarına göre gerileme yaşamıştı. Batı ve Orta Avrupa'nın yoğunluğu doğrudan veya protektoralar, müttefikler ve Fransa'yı avantajlı pozisyona yerleştiren antlaşmalar aracılığıyla Fransa'nın kontrolü altında bulunmaktaydı. Bununla beraber Napolyon ordusunu İspanya ve Portekiz'de uzun ve masraflı Yarımada Savaşı'na sürüklemiş, böylece Fransa'nın ekonomisi, halkın orduya desteği ve ordunun morali kayda değer derecede zarar görmüştü. Napolyon da geçmiş yıllardaki fiziksel ve zihinsel sağlığa sahip değildi. Aşırı kilolu ve çeşitli hastalıklara yatkın hale gelmişti. Yine de İspanya'daki yaşanan sorunlara rağmen İspanya'ya gönderilen Britanya güçleri dışında Avrupa'da Napolyon'a karşı harekete geçebilecek pozisyonda herhangi bir güç yoktu.
1809 yılında imzalanan ve Avusturya-Fransa Savaşı'nı sonlandıran Schönbrunn Antlaşması, Batı Galiçya'yı Avusturya'dan alıp Varşova Büyük Dükalığı'na verdi. Rusya bunun çıkarlarına ters düştüğünü ve Batı Galiçya'nın Rusya'nın işgali için başlangıç noktası olarak kullanabileceğini düşünüyordu. 1811 yılında Rus subayları Varşova ve Danzig'e Rus saldırılarını içerecek bir hücum planı yaptı. İşgal. Neman Nehri'nin geçilmesi. İşgal 24 Haziran 1812 günü başladı. Napolyon harekata başlamadan önce St. Petersburg'a son bir barış teklifi gönderdi. Cevap almaması üzerine Rus kontrolü altındaki Polonya topraklarının işgal edilmesi emrini verdi. Rus birlikleri başlarda az direnç gösterdi. Fransız birlikleri hızlıca ilerledi. Fransa'nın 449 bin asker ve 1146 toptan oluşan birliklerine karşılık Rusya'nın elinde 153 bin Rus, 15 bin Kazak ve 938 toptan oluşan bir ordu vardı. Fransız birlikleri Kaunas'a odaklandı. Yaklaşık 120 bin asker bu noktada Napolyon'un denetiminde nehri geçti. Geçişlerin tam konumu 3 seyyar köprünün inşa edildiği Aleksioten bölgesiydi. Köprülerin inşa edileceği yerleri bizzat Napolyon geçmişti. Çadırda konaklayan Napolyon ordusunun geçişini izledi, denetledi. Litvanya'nın bu bölgesinde yollar sık ormanlardan geçen toprak patikalardan ibaretti. İkmal hatları birliklerin cebri yürüyüşüne yetişemiyordu. Arkadan gelen askerler en fazla yokluğa maruz kaldı. 25 Vinicius'a yürüyüş. 25 Haziran günü Napolyon'un içinde olduğu grup Aleksioten'deki köprüleri geçmişti. Ney'in komutasındaki birliklerse geçiş noktasına yaklaşmaktaydı. Murat'ın yedek süvarileri en önden, Napolyon'un komutasındaki birlikler ve Davout'un komutasındaki birinci kıta onun arkasında geliyordu. Eugen birlikleri Neman Nehri'ni daha kuzeyde, Pilo'da MacDonald'ın birlikleri de aynı gün geçti. Jerome'un birlikleri Grodno'dan geçti. Geçişleri 28 Haziran'a dek devam etti.
Napolyon hızlıca Vilnius'a doğru hareket etti. Bu yürüyüş sırasında piyadeler önce ağır yağmura, sonra da bunaltıcı sıcaklara maruz kaldı. Merkezi grup 2 günde 110 kilometre yol kat etti. Ney'nin komutasındaki 3. kıta yolu takip ederek Suderwick'e, Oudinot'un birlikleri Neris Nehri'nin öteki tarafına yürüdü. Bu manevranın amacı General Wittgenstein'ın birliklerini Ney, Oudinot ve MacDonald'ın birlikleri arasına sıkıştırmaktı. Ancak MacDonald'ın birlikleri gecikince fırsat kaçırıldı. Jerome'a Grodno üstünden yürüyerek Bagration'un üstünden gelme görevi verildi. Rainier'in 7. kıtası destek amaçlı olarak Bialystok'a gönderildi.